Bu yaban keçilerini görüntülemek için Karadeniz'in eşsiz manzaraları içerisinde çıkmış olduğum bir yolculuğun hikayesi. İki farklı tür yaban keçisini görüntülemek için iki arkadaşımla birlikte İstanbul Havalimanı'ndan yolculuğumuz başladı. Kısa bir uçuştan sonra Trabzon Havalimanı'na indik. Bizi yağmurlu ve oldukça rüzgarlı bir hava karşıladı. Hemen havalimanından kiraladığımız aracımızla Karadeniz'in yüksek dağlarına ve iç kesimlerine doğru yolculuğumuz başladı. Yağmurla başlayan yolculuğumuz yavaş yavaş yerini kara bıraktı. Kar gittikçe hızlandı ve Zigana'ya doğru tırmandıkça lapa lapa kar yağmaya başladı. Bizim istediğimiz de buydu çünkü özellikle kar yağışı olacağı için bu tarihi seçmiştik. Kar yeni yağdığı için buzlanma yoktu ve gayet rahat bir şekilde yolculuğumuzu tamamlayıp geceyi geçireceğimiz misafirhaneye geldik. Otele geldim. Çantaları bıraktım. Şöyle iki tane yatak var. Ve banyo da bu şekilde. Anadolu Kadim Doğa belgesellerini çekerken burada kalmıştık. Ee, gayet rahat, güzel, e, temiz. Çok güzel kar yağıyor. Hafif bir tipi var. Sabaha kadar kar yağacak görünüyor. Yollar açık olur herhalde. Sabah bayağı ciddi bir soğuk bizi bekliyor. Çantada ne getirdiğimize bakalım. Nikon Z altı üçü getirdim. altı yüz milimetre f altı üç Prime objektifi getirdim. Bununla çekim yapacağım. Ee, Sirio'nun Z montaj yeni bir objektifi var. Şöyle seksen beş milimetre Aurora objektif f bir nokta dört. Bu objektifi getirdim. Belki yerel halktan bazılarının portrelerini çekerim diye. Manzara için yirmi dört yüz yirmi var burada. Osmo Action iki var. Onun haricinde işte kafa lambası, yedek piller, V montaj pil.
gibi. Başka da işte bir de elimdeki Osmo Pocket üç var. Bunlarla geldim çekime. Küçük bir tripod getirdim. Şöyle. Uçakta büyük tripodu koyup sonra bagaj beklemeyeyim diye. Ee, çoğunlukla fotoğraf çekeceğim. Ama video çekmek istediğim zaman da bu küçük kafa, bu küçük objektifi ve Z altı üçü taşıyacaktır. Ee, çekim böyle. Burada da laptop var. Ee, adaptörler. Ee, bir terabaytlık yedek S S D.
Şu an sabah saat altı. Yola çıkıyoruz. Yaklaşık bir saatlik bir yolumuz var. Ee, ondan sonra hedeflediğimiz türlerin olduğu yerde olacağız. Ee, henüz güneş doğmadı. Güneş doğmadan geldik. Güneş doğmadan devam ediyoruz.
Ertesi gün sabah güneş doğmadan başlayan yolculuğumuz havanın yavaş yavaş aydınlanmasıyla birlikte yerini eşsiz manzaralara bıraktı. Karadeniz'in tipik ama göze çok hoş görünen, ulaşımın çok zor olduğu, oldukça yüksek kesimlerde tek başına evler ve bu evlerin doğayla uyumu insanı gerçekten hayrete düşürüyor.
Sabah oldu ve aramaya başladık. Ee, şu an bulunduğumuz coğrafyada şamuaları görmek mümkün oluyor. Şu anda onları arıyoruz ama henüz göremedik. Ee, bu havada görmek de oldukça zor. Siyah bölgelerde yattıkları zaman hiçbir şekilde görünmüyorlar. Ancak böyle karlı bir alanda beslenirlerken görürsek onları belirlemek çok kolay oluyor. Arayacağız. Öğlene kadar buralardayız. Ee, umarım görürüz, çekeriz.
Genel itibariyle iki bin beş yüz üç bin rakımı tercih eden bu keçi, Karadeniz'in kendine has doğası sayesinde birden rakım düşüp azalabildiği için çok dik zirvelerden aşağılara hızlıca inebiliyorlar ve bir anda üç bin metreden sekiz yüz metrelere kadar aşağılarda beslenebiliyorlar. Bu onların özellikle besine ulaşması anlamında çok büyük bir avantaj ve tabii bizim de çekim yapabilmemiz için oldukça güzel bir zemin oluşturuyor.
Bu bölgede çekimlerimizi tamamladıktan sonra oldukça acıktığımız için hem kahvaltı hem de öğle yemeğini birleştirip kıymalı, kavurmalı, kaşarlı, kuşbaşılı, yumurtalı pidelerle bol bol enerji topladık.
Pide pide diye sayıklıyor iki gündür. Sonunda pidesine kavuştu. Bak bak nasıl yiyor bak. Keçi görmüyor adamın gözü, pide görüyor ya.
Sonrasında daha güneyde bulunan ve oldukça yüksek sarp kayalıkların olduğu yaban keçilerini çekebileceğimiz bölgeye doğru hareket ettik. Yaban keçileriyle şamualar tamamen farklı coğrafyalarda yaşıyorlar. Ara ara aynı alanları paylaşsalar bile genel itibariyle yaban keçileri kayalık alanları tercih ediyor. Böylece yırtıcılardan çok rahat bir şekilde kaçabiliyorlar. Güvenle e, sarp kayalıklarda yaşayabiliyorlar. Yaban keçilerinin nispeten rahat görülebileceği bölgeye vardığımızda hemen yaban keçileriyle karşılaşıyoruz. Oldukça rahat bir şekilde davranıyorlar ve bizden ürkmüyorlar. Biz de rahat rahat çekimlerimizi yapıyoruz.
Hayvanlar korkup kaçmadığı için çekimlerini yapmak her ne kadar kolay olsa da hava burada çok daha soğuk. E, hissedilen sıcaklık eksi on beş, eksi on altı derecelerde. Ellerimiz donuyor, yüzümüz donuyor. İnanılmaz derecede keskin bir soğukla karşı karşıya kalıyoruz.
Arkamda gördüğünüz şu dağın yamaçlarında yaban keçilerini görüntüledim. Bu çekimde Nikon'un Z altı üç makinesini biliyorsunuz yeni sizlere tanıtmıştım. Ve altı yüz milimetre f altı nokta üç. Bakın bu objektif altı yüz milimetre olmasına rağmen sadece bu kadar. Bu, e, ikiliyi tercih ettim bu yolculukta. Hem işte uçakla seyahat edeceğim için, e, hem de çok az malzemeyle gitmem gerektiğinden böyle hafif küçük bir objektif çok daha efektif oluyor. E, o yüzden bu objektifi kullandım ve prime objektif olduğu için de gayet kaliteli sonuçlar alabiliyoruz. Şurada bakın şöyle parmağımın ucunda şuralarda yaban keçileri hala dolaşıyorlar. Ben burada size konuşurken onlar orada takılıyor. E, belli bir süre sonra güvende hissediyorlar kendilerini. Onlara zarar vermeyeceğinizi anlıyorlar. O yüzden rahat rahat çekimlerimi yaptım. E, büyük erkekler çok yüksekteler. E, inmiyorlar aşağıya. Henüz bu tarafta çok fazla kar yok çünkü. Şu diğer yerler karlı olsa da orada kar yok. O yüzden daha aşağılara inmiyorlar. E, genç erkekler, orta yaşlı erkekler, dişiler ve yavrular var bu yamaçta. Onları bol bol görüntüledim. Hem fotoğraflarını hem videolarını çektim. Raw videolar çektim. Şimdi hem üşüdük hem acıktık. Akşam oluyor. Ee, yemek yiyeceğiz. Otelimize doğru geçeceğiz. Birkaç arkadaşımızla haberleştik. Onlarla buluşacağız. Ve bakınız ne oluyor içeride. Merhabalar, iyi akşamlar. Kendimi gördüm içeride de çekeyim dedim.
Merhaba, hoş geldin.
Oo, merhabalar, hoş bulduk.
İkinci günün sabahında hedefimiz yine şamualar. Çünkü yaban keçilerini istediğimiz gibi zaten görüntüledik.
Bu defa kar yağışı yok ama ciddi bir soğuk olduğu için yolda buzlanma var. Yavaş ve dikkatli bir şekilde yine hedefimize doğru ilerliyoruz.
Şimdi ikinci günün sabahındayız ve şu anda inanılmaz bir soğuk var. Yüzümü gözümü o yüzden kapattım. Tam bir e, vadideyiz şu şekilde. E, felaket rüzgar esiyor. E, şu anda yaklaşık olarak işte beş tane falan şamua var. Aramızda da seksen metre mesafe var. Buradan manuel fokusla mesafeyi ölçebiliyoruz. Tam seksen metre mesafe var. Görüntü alıyoruz. Biraz şartlar zorluyor ama e, görüntüler keyifli. Zaten ben videoda sizlere bu görüntüleri, fotoğrafları göstereceğim. Burnum açıldı. Burnum kırmızı. Felaket. E, hasta olmamak için şöyle iyi giyindik ama yine de korkunç bir soğuk var. Öğlen olmadan yola çıkacağız. Çünkü uçağımız var öğleden sonra. Ona yetişeceğiz. E, ikinci günün sabahında sadece bu bölgede şamuaları, çengel boynuzu dağ keçilerini görüntüleyip yolumuza devam edeceğiz. Şimdilik çekime devam ediyoruz. Çekimleri yaptık biraz ama artık rüzgar da inanılmaz seviyelere çıktı. Şu anda iki makineyi şöyle yan yana koydum size göstermek için. Aradaki objektiflerin boyut farkları çok bariz görünüyor. Bakın. Mutlaka fiyat ve kalite farkı da var. Fakat e, taşınabilirlik anlamında prime bir objektif olarak böyle bir altı yüz milimetre gerçekten avantajlı ve çok keskin yani şu ana kadar gördüm. Çok başarılı. E, çekimlerden ben çok keyif aldım. E, yani seksen metre yüz metre mesafeden çekiyorum ve ciddi anlamda keskin fotoğraflar alıyor. Videoda da çok başarılı. Soluma yapmıyor. E, <laughs> bu teknik bilgileri bu kadar soğuk havada vermek iyi olmuyor. Bunu ben ayrıca anlatayım.
Babu.
Babu, soğuk babu. Felaket soğuk, felaket. Ah.
Ya Ömer.
Evet abi.
Üşüdük ha.
Çok üşüdük abi.
Ama güzel görüntüler aldık.
Evet, aynen.
Karadeniz turunun sonuna geldik. İki tür e, yaban keçisini de görüntülemeyi başardık yine. Zaten bildiğimiz coğrafyalardı. Ama farklı ekipmanlarla, farklı dönemlerde, farklı pozları yakalamak için yine geldik. E, bu canlıları sevdiğimiz için e, daha önce çektik diye bir durum söz konusu değil. Ne kadar çok görüntü, ne kadar farklı dönem, o kadar güzel bizim için. Bir de bu güzel manzaraları, bu ortamları görmek, yakalamak inanılmaz. Bakın, müthiş bir manzara eşliğinde ve şurada uzun bir asma köprü eşliğinde bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Kiraladığımız aracı teslim edeceğiz. Uçağımıza yetişeceğiz ve e, evlerimize döneceğiz. Durum vaziyet böyle. Sonraki videolarda görüşürüz. Şimdilik Karadeniz'den selamlar, sevgiler.